Başlıyor.
Nasıl?
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Konuşamadım.
<laughs> Okay.
Kesersin oraları.
<laughs> Herhalde.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, günaydın.
Günaydın hepinize.
Evet, Engin de bugün inşallah biraz az da olsa konuşacak. <laughs>
<laughs>
Biz kalktık. Normalde pazar günleri Engin'in sevdiği bir yer var. Oraya gideriz yemek yemeye, kahvaltıya. Ya da evde yaparız. Bugün evde yapmayı tercih ettik çünkü size göstermek için. Öyle bugün beraber kahvaltı hazırlayacağız. Engin'den beraber, değil mi hayatım?
Evet. Ufak katkılarım olacak benim de.
Evet. Şimdi bugün ne yapacağız? Engin yemeği.
Yumurta salatası,
Evet. Ya, bunların hepsini koy. Ondan sonra.
sucuklu yumurta, patates kızartması.
Evet.
Ben de gider gözleme alır gelirim.
<laughs> Senin canın gözleme mi çekti?
<laughs> Evet.
Evet. Öyle. Onları hazırlarız. Sonracıma nasıl hazırladığımızı, sunumumuzu az çok size gösteririz. Sonra videonun devamını çekeriz inşallah. <laughs> O zaman ben yumurtaları kaynatıyorum. Sen de git gözlemeni al ve başlayalım.
Tamam.
Okay.
Okey. Let's go.
Let's go. Evet arkadaşlar, şu an başlıyorum. Engin gitti. Ben de kahvaltıyı hazırlamaya başlıyorum. Yumurtalarımı koyacağım. Zaten bu süreci benimle birlikte göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, pazar kahvaltımız hazır. Böyle bir kahvaltı hazırlayalım dedik bugün size. Siz de görün diye. Burada yumurta salatası yaptım. Yani yaptık daha doğrusu. <laughs> Sucuk yaptık. Ondan sonracığıma burada zeytinlerimiz var. Sebze koyduk biraz. Böyle. O zaman bize afiyet olsun. Görüşürüz. Evet, sofraya nasıl atladı <laughs> göremezsin. Artık yeter diyor video, yeter diye bana.
Evet, çok acıktım.
Çok mu acıktın?
Hı hı.
Yerim seni. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık, evi topladık. Ondan sonracıma şimdi biz arsa aldık, oraya gideceğiz. Size de göstermiş oluruz arsamızı. Hatta o gün Beyzagiller ne de yaptık aşkım, ne deniyor ona, ıslattık mı? Ben de sordum ne diye. Yeni bir şey alındı mı ıslatılıyormuş. Bilmeyenlere. Şimdi arsamıza gidiyoruz. Engin, yani Engin'in annesini alacağız, kayınvalidemi. Arkadaşlar şu an arsaya geldik. Burada böyle gözüküyor şu an. Bir sürü ağaçlı, çok yeşillikli bir yer. Bu ağaçların hepsi ayrı ayrı meyve veriyormuş. Tabii ben nasıl bir meyve verdiğini bilmiyorum ama anne, annemle babam biliyor. Böyle. Şu an hatta ustalar var. Evi size böyle uzaktan bir göstereyim. Da içine de girebiliriz. Yani şu an bayağı işi var daha buranın. Böyle. İlk bir komple evi ne deniyor? Yıkmayı düşündüler. Sonra tadilata başladılar. Bu nasıl açılıyor abi? Baba nasıl?
Çek, çek bir kendine doğru çek. Kilitledi mi? Ne etti?
Evet, şu an içeriye giriyorum. Bura mutfak olacakmış. Bura oturacağımız yer, küçük bir yer. Böyle. Şu an berbat durumda. <laughs> Ama güzel olacak. Tavanları falan yapmışlar bilene. Böyle. Yani temizlenince burada lavabosuymuş. Bayağı buraya yirmi yıldır kimse girmiyormuş yani.
Ben çıkıyorum.
Yani öyle böyle olsa da iyi yani. Böyle kalsın diyorum ben böyle. Yani bu, bu şekilde boyayalım. İçi, içi bembeyaz olsun.
Böyle. Arsamız da böyle.
Hı.
Evet arkadaşlar, şu an arsadan çıktık ve künefe yemeye geldik. Hep bir künefe yiyeceğiz, değil mi Engin?
Evet. Anneanne de var.
Evet, anneanne, anne de burada. Evet, künefemiz de geldi.
Yapma şöyle şeyler bak.
Selam. Bugün dediğim gibi kahvaltıyı yaptık. Sonra evden çıktık. Arsaya gittik. Arsadan sonra künefe yedik. Ondan sonra kısa bir Engin'den e, alışveriş yaptık. Akşama ne yemek? <laughs> Ne yemek? <laughs> Ne yemek yapalım dedik. Engin e, et kestirdi. Engin nasıl bir et kestirdi?
Antrikot.
Antrikot kestirmiş. Nasıldı? Julian mıydı?
Jülyen kestirdim. Ballı hardallı.
Julian kestirmiş. Kendisi az sonra bize ballı hardallı et yapacak. Evet. Ondan sonra tabii etini yapabilmesi için de gitti ekstra şey aldı. Döküm tava. Buna ne deniyor? Döküm tava. Aa evet, döküm tava aldı. Hemen açıyorum. Siz de bakın. Hı. Şöyle. İlk ben dedim ki ben bunu kullanamam. Çok ağır dedim. Zaten dedi kendim kullanacağım dedi. O yüzden aldık. Oha. Evet arkadaşlar, böyle bir şey ama çok ağır. Ama döküm olduğu için böyle. Ama rengi falan çok güzel. Ben çok beğendim. Açıkçası iyi ki almış yani. Böyle. Hemen şunu şöyle yıkayalım. Kullanacağız çünkü. Buraya koyuyorum. Etimiz burada. Az sonra Engin yaparken gösteririm size. <laughs> Evet, mantar aldım arkadaşlar. Karabiber, kırmızı toz biber, iki tane diş fırçası, hal, ha, hardal aldım. Hardal, daha doğrusu Engin aldı. Yapmak istediği et de bunu kullanacakmış kendisi.
Bir de shop'ta biliyorsunuz alışveriş yaptık mı indirime giren şeyler alabiliyoruz. Bugün diş fırçasıyla şampuan aldık. Öyle. Bir de içeceklerimiz var. Benim milli içeceğim Fusti. Cidden nasıl diyeyim? E, bu o kadar lezzetli, kaliteli geliyor ki bana. Ama Almanya'da yok bu mesela. Ben anlamıyorum niye yok yani. O zaman yemeğe geçelim. Ben bir Engin'i çağırayım. Engin! Ne zaman başlayacaksın? Haydi. Haydi gel benimle ol. Devamı nasıl bunun?
Bilmiyorum. Oraya kadar olacak.
Oraya kadar. Evet arkadaşlar. Engin em, eti tüpte yapmak istiyormuş. Neden? Nedenini söyle. Dürüst ol.
Dürüst mü alayım?
Evet.
Senin kötü ocak seçiminden dolayı, eee, yüksek ısı vermemesinden dolayı mecbur yüksek ısı veren bir yerde çekiyoruz.
O zaman ben de em, dürüst oluyorum. Arkadaşlar benim seçimim gayet mantıklı bir seçim. Çünkü kolay temizleniyor ama kendin markasını iyi alaydın hayatım.
<laughs>
Nasıl ama?
Kötü.
Evet. Sana çakmak mı lazım?
Evet.
Getireyim mi?
Getir.
Lütfen de.
Hayır.
<laughs> Lütfen çakmak getir de getireceğim.
Getirme.
Bak geçen gün... Ay. Aşkım buna ne oluyor? Evet. Geç.
Geçen ne?
Geçen gün nargileni de ben temizledim bu arada. Aşkım altına gazete mi sersek?
Niye?
Yağ sıçrar. He?
Olur. Olur.
Olar mı?
Olar.
Tamam olsun o zaman. Ben gazete istiyorum Elmas abladan o zaman. Haydi.
Bunu kim taktı?
Emre, canım kuzenim. Askerde kuzenim.
Hmm.
Askerdeki kuzenim. Emre'ye selam söyle.
Emre'cim sana da selamlar. Baş belası kuzenini al başımdan.
Emre ama ama Emre seni izleyemeyecek çünkü askerde telefon yasak.
Evet.
Evet. Evet.
Ferfene'deki yediğimiz e, spagetti gibi düşün bunları.
He, sonra?
Yani <laughs> o, o tarz bir et yiyeceksin.
Ama ay ama sosu vardı bunun.
Tamam, sos, soslu olacak. Ben sana etin tarzını söyleyeyim sadece.
Julienne tarzı nasıl oluyor göster.
Jülyen kesim böyle uzun ince doğranmış et oluyor.
Böyle tek tek ayıracak mısın sen şimdi bunu?
Ne yapayım?
Değişik.
Şey, sen bir yağ dök bakayım.
Evet arkadaşlar, Engin burada bunu az yağla pişiriyor şu an. Yanı sıra da yiyor galiba. Görmedim sanma.
Aç. Aşçı hiçbir zaman aç kalmaz.
Hmm, öyle mi?
Evet.
Ben de yiyeceğim.
Sen de mi yiyeceksin?
Hı hı.
Tamam, buradakilerden ye.
Şöyle. Evet arkadaşlar, şu an e, yemeğimizi hazırladık. Fatma ablam da geldi gördü- gördüğünüz üzere. Böyle Engin e, eti böyle kızarttı. Aslında hardal soslu karıştıracaktık. Sonra dedik ki herkes dedik denesin. Hoşuna giderse yer, gitmezse yemez. O zaman bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, biz yemek yedik. Ondan sonra acaba ben bir çekilişe katılmıştım. Benim arkadaşım var bir tane. Ankara'da çok yani efsane make-up yapıyor. <clears throat> Kaynımın düğününde yaptırmıştık. Orada tanıştık. Sonra yani ondan sonra hiç görüşmedik açıkçası. Sonra o güzellik salonu açtı. Bana dedi ki Gamze dedi çekiliş yapıyorum, siz de katılın dedi. Herkes tanıdıklar katılsın. Ben de etrafımdaki herkese az çok dedim derken sonra kaç günden beri bu çekilişi bekliyorum. İnanır mısınız? Çekiliş bana çıktı.
Çekilişin içeriğini de söyle.
Göz söyleyeceğim şimdi hemen.
Evet, çekilişin içeriliği, içeriliği, içeriği ne?
İçeriği. Yarın Bülent Ersoy konser, konserine gidiyoruz.
Ersoy. Evet, Bülent Ersoy'un konserine gidiyoruz. Çok güzel bir yerde, çok güzel Sheraton'da.
Evet. Sheraton Otel'de.
Yeah! Çek, çek, çek! Oh, yarın çok güzel hazırlık yapıyoruz.
Evet.
<laughs> Ay çok heyecanlandım yemin ediyorum. Oha!
Bir saniye.
Hayır, bir saniye yok. Başladı.
Keser orayı.
<laughs>
Neyse.
Bulanık bebeğim, görmüyor musun?
Yok be.
Benim ilgili bir şey ben sana içeri.
Kamera. <laughs>
Şarjı bitti bunun.
Neyin şarjı bu? O yüzden mi kafasını atıyor?
Diyorum ya, deli bozuk bu.
<laughs> Şarj bitince kafayı atmak. Gamze bu çok iyi.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Ya ben niye hep merhaba diyorum ki?
Hı.
Arkadaşlar şimdi çay yaptık. Çayımızı içiyoruz ve yarın ne yapacağımızı konuşuyoruz. <laughs> Evet. Yarın Bülent Ersoy'un konserine davetliyiz. Ama o kadar şaşırdım ki yemin ediyorum. Normal değil yani.
Ama sen hak etmiştin onu.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Biri o kadar çok mesaj yazdı. Ben dedim kesin ona çıkacak. Ben de yazdım bayağı bir. Bana çıktı. Öyle. Engin heyecanlı mısın hayatım?
Acayip çok.
Yalan.
Yarın ne giyeceğiz diye.
Biz ben benimkini ay- ayarladım.
Evet.
<laughs> Sen de kendininkini bir zahmet. Fatma. <laughs> Şu an Fatma ablam biraz e, utandı.
Utandım. <laughs>
Bir kameraya güzel yüzünü göster canım. El salla.
Hı.
Evet. <sighs> Bakalım. İnşallah yarın güzel bir gün geçer. Aşkım yarın sana sevgililer günü hediyem Bülent Ersoy'un konseri.
Olur.
Onu da bedavaya gidiyor.
<laughs> O da bedava. Hadi yine iyiyiz. Aşkım şöyle.
Takipçilerimizle de paylaşacağız.
Evet yani bugün yarın bu videoyu görürsünüz muhtemelen. Yok pardon.
Biraz karışık durum. Daha yeni başlıyorum, <laughs> kusuruma bakmayın. Yani bu videodan sonra bir video daha gelecek. Onda da Bülent Ersoy'un konseri. Nasıl hazırlandığımız, neye giyindiğimiz, orada neler oldu falan fıstık derken onları göreceğiniz inşallah. Yani hiçbir bilgim yok. Ben hiç doğru düzgün konsere gitmedim. Bir açık hava konserlerine <laughs> gittim yani. Didim'de falan.
Evet. Fatma abla da zaten Harbiye'ye gidiyor devamlı.
Sen gittin mi hiç Harbiye'ye?
Yok gitmedim.
Biliyor musun? Ama Münih'e Tarkan'ın falan Harbiyesi geldi. Biz tabii bize.
Tarkan'ın Harbiyesi ne hayatım? Harbiye bir açık hava konseri İstanbul'da Harbiye.
Tamam. Tarkan Harbiye yapmıyor mu?
Harbiye'ye çıkıyor Tarkan, çıkmıştır yani eskiden.
O yerin şeyi diyor.
Yerin adı Harbiye.
Aa, ben o çok büyük şeyi Harbiye böyle hani böyle çok aşırı büyük organizasyon yapıyor mesela. Onu Harbiye olarak biliyorum. Yine yanlış bir şey biliyormuşum.
Ama öğrenmiş oldum.
Hı. Evet.
Öğrenmiş oldum. Öyle. Bak.
Ben şunu bir gömeyim.
Hadi sen onu dinle.
Dayanamadım.
Çok mu güzel?
Hmm.
İnşallah güzeldir.
Kesene bereket tatlım.
Afiyet olsun. Ben Harbiye ne demek anlatayım?
Senin de aklın karıştı değil mi? Allah'ım inşallah beni haklı çıkar ya Rabbim.
Haklı mı çıktın?
Hayır.
Harbiye Mahallesi, Harbiye Marşı, Ordu Evi yani oranın şeyi.
Niye?
Nine.
Niye ilk ondan başladım? Ben şundan başlayacağım. Bunu ilk kez aldım. Bilmiyorum.
Güzel aslında.
Şunlar güzel.
Bak güzel. Güzel güzel. Güzel.
Bunu yedim mi? En güzel hangisi?
Evet. Hepsini yedim, bir şey kalmadı farkındaysan.
Ha şu Gamze attı pardon.
Hangisi en, hangisi en güzeli?
Çayını çek.
Çek bak. Bence şu.
Evet bence de o. Muz var onda.
O zaman haydi.
Sen mi dolduracaksın? Hadi bakalım Engin.
Ne oluyor?
Misafir. Ha o zaman şundan başlayayım. Ben en sona en iyisini bırakmayı tercih ediyorum.
Aynen. Tamam hayatım. Ona o dem yeter.
Hangisi benim de Engin?
Sol. Niye panik yapıyorsun Fatma ablacığım?
Bütün bardakları karıştırırız.
Ya.
<laughs> Fatma abla bardakları karıştırırsan hastane.
O kadar dert etme ya.
Aşkım.
Hayır sana yazık uçuk çıkarırsın.
<laughs>
<laughs> Uçum var ya.
Aşkım.
Hayır bütün her yerim uçuk olur artık.
Bardakları karıştırırsan muhtemelen Fatma ablayı bugün acilde.
Ben bak şeyli yedim bilerek. <laughs> Hayır bu Engin'in.
Değil.
Hadi bak Engin'in de var dudak izi.
Değil.
Neyse. Dudak diye
<laughs>
karıştıysa da.
Seninmiş değil mi bardak?
Kokusundan tanınıyormuş.
<laughs>
Çayı çok güzel ya. Vallahi bak. Gamze teşekkür ederim.
Bak. O zaman bir dahakine gelirken Fatma ablama da çay getir o zaman.
Alman çayı.
Parasını istediniz. Gamze'den o kadar çok şey istedim ki.
Ne istiyorsun?
Hiçbiri.
Parfüm sipariş verdim.
Hangisini verdin?
Almanya.
Ama işte o biraz karışık onlar.
O olay karışık. Parfüm çok pahalı.
Hmm.
Ben buna nasıl para vereceğimi bilmiyorum.
Evet, çayla yarınki diğer planımı da iptal ettim. Hiç iyi olmadı bu.
Doğruyu söyle. Yemin et.
Allah. Gitti.
Ne gitti?
Bir şey mi ayarlamıştın?
Evet.
Doğruyu söyle. Ne ayarlamıştın?
Hmm. Niye söyleyeyim? Sen...
Söyler misin?
Ama çocuk ne yapsın şimdi? Niye söylesin?
Söyler misin?
O da Atakule'yi ayarlamıştı. Atakule'den at beni. <laughs> Yine aşağı tutuyor. Aşağıda da hediye ayarlamış. Bülent Ersoy'a gitmemek için şu an bir şey bulmaya çalışıyor. Değil mi?
Yani bir şey düşünmüyorum ki şu an.
Sen o zaman söyle. Söyle Engin, yalandan bir şey uydurma şimdi sana plan yapmıştır falan.
Hadi söyle.
Ne?
Nasıl plan yapmayayım ben? Fatmacığım nasıl yapmayayım?
<laughs> Tutuşuyor. Gamze gibi birine. Nereye ayarlamış onu söyle. E tamam ver telefonu, ben bir şeye bakacağım diyormuş.
Onlar geçti artık.
Tamam, Bülent Ersoy'un konserine gitmeseydik ne yapacaktın? Hadi söyle.
Açıklayacak.
Ne yapacaktın sen?
Cidden bilmek mi istiyorsun?
Evet.
İyi, anlatmayayım o zaman.
Ne diyor?
Engin, bak rahatsız ederim.
Hı. Dur.
Atıyor bir şey ayarlamadı, mouse'dan yaptı.
Yani Gamze burada olacak ve ben plan yapmayacağım.
Evet. Yapacaksın da mesela şeyde yersin.
Ne?
Nerede yer?
Yani buradan daha iyi bir şey demedim ki ben.
E burada bir yerde.
Yok, kazanda değil.
Ha, ama şey Ankara'da bir yerde.
Yok canım, şeyde.
Ha, nerede ama? A V M'nin içinde.
A V M'nin içinde ne yapabiliriz?
Nusret'i mi ayarladı?
Yok. Dur.
Söyler misin artık?
Hayır.
Der misin?
Evlilik teklifi yaptığım yerde.
Teknede mi?
Hmm.
Yalan.
Evet.
Yemin et.
E, tam daha doğru canım, şunu söyledi.
Ama yemin et.
Ya, tek, ya teknede değil de o yerde aynı o mekanın arka tarafında, gölün yanında. Yer ayarlamıştık göl başında.
Kimler ayarlamış?
Nasıl bilmez? Senle ben hayatım, bir de kim, Fatma abla mı gelsin?
Allah'ım.
Ben arabada otururdum. Ben de orada iki insan kesin.
<laughs> İki foto çekmişti.
Tavus kuşları falan vardı ya.
Sevindim.
Evet arkadaşlar, bugünün sonu böyle olacak galiba. Sizi seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Artık yarın diğer videoyu çekmeye başlayacağız. İnşallah. Hı. Engin.
Evet. İnşallah sıkıntısız olur. Yarın sıkıntısız geçer.
Evet, yarın Engin bayağı tedirgin konser dolayısıyla ama bence güzel geçirecek. Değil mi Fatma?
Evet, bence de güzel olacak.
İnşallah öyle olur.
Aynen. O zaman hoşça kalın.